Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte black 2 kaviteleri çalışacağız. Black 2 kaviteler dişlerin proksimal yüzlerinde oluşan çürüklerin restorasyonu için açılan kavitelerdir. Bu kaviteleri açarken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var ve bu kavitede öğreneceğimiz, karşılaşacağımız birkaç tane yeni terimimiz var. Birincisi sizlere gingival basamaktan bahsedeceğim. Gingival basamak proksimal yüzeyde kavite açıldıktan sonra kavitenin diş etine yakın olan yüzeyine biz gingival basamak diyoruz. Ya da gingival yüzde diyebilirsiniz. İkincisi aksiyal duvardan bahsedeceğiz. Gingival basamak ile pulpal yüzey arasındaki, pulpal basamak arasındaki yüzeye biz aksiyal duvar diyoruz. Üçüncüsü kurallarından bahsedecek olursak peki. Kurallarımız birincisi kavitemizin gingival basamağı her zaman için diş etinden 1 mm yukarıda olmalıdır. Tabi hasta ağzında biz kavitelerimizi açarken çürüğün derinliğine göre belirliyoruz. Ama fantom çenelerde biz çalışırken bu kavite prensiplerini kavitemizin gingival basamağının diş etinin 1 mm üzerinde olmasına dikkat etmemiz gerekir. İkincisi kavitemizi açarken komşu dişe asla değmememiz lazım. Çünkü komşu dişe temas ettiğimizde hem o dişe zarar vermiş oluruz hem ekstradan iş çıkarmış oluruz. Çünkü dokunduğumuz her yüzeyi restore etmemiz gerekiyor. O yüzden mümkün olduğunca komşu dişe temas etmemeye çalışıyoruz. Bir diğer kısım ise kavitemizi açarken temizlenebilir bir yüzey istiyoruz. Yani kavitemizi her zaman için dişin dışına doğru biraz genişletip kontağı tamamen bozacak şekilde açmamız lazım ki fırça ile temizlenebilir bir yüzey oluşsun. Kavitemizi açmaya başlarken ters konik frez kullanıp açabilirsiniz veya fissür frez kullanarak öncelikle marjinal sırtı kaldırabilirsiniz. Ardından basamağı oluşturabilirsiniz. Burada kavitemizde bilmemiz gereken bir nokta daha var. Mezio-okluzal veya disto-okluzal veya mezio-okluzodistal kavite dediğimiz kaviteler var. Yani MO, DO veya MOD kaviteler. Eğer çürük dişin mezyalinde konumlanıyorsa, yani bizim kavitemiz dişin mezyalinde olacaksa sınıf 2 kavitemiz, biz buna mezio-okluzal kavite diyoruz. Eğer çürük dişin distalinde ise, yani bizim kavitemiz distalden açılacaksa biz bu durumda da disto-okluzal kavite diyoruz. Eğer dişin hem mezyalinde hem de distalinde çürük varsa MOD kavite diye adlandırıyoruz biz bunları.
Evet, kavitemizi açarken dedik rond frezle, fissür frezle veya ters konikle başlayabilirsiniz. Üçü de sizin tercihinize bağlı. Genelde biz bu kaviteleri açarken fissür frez kullanıyoruz. Çünkü öncelikle biz bütün duvarların birbirine paralel olarak açılmasını istiyoruz. Kavitemizin sınırlarını çizerek başlayalım. Kavitemiz her zaman için var olan, daha önce açtığımız black bir kavitenin sınırlarını takip ederek açılır. Şöyle kavitemizin şurada şu duvarını takip ederek, yani lingual duvarını takip ederek mezyale doğru genişletiyorum. Bukalde de aynı şekilde bukale doğru genişletiyorum. Evet. Ve biraz daha black 1'e göre, yani black 1 kavitemize göre dişin dış sınırlarına giderken daha da genişleyerek ilerleyen kavitelerdir. Kavitemizi açmaya başlayalım. Ben fissür frez kullanarak başlayacağım kavitemi açmaya. Fissür frezimi dişin uzun aksına paralel tutarak başlıyorum. Ve çizdiğim sınırlara riayet ederek kavitemi genişletiyorum dışarı doğru. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta frezinize çok baskı yapmamaktır. Çünkü freze çok baskı yaptığınız zaman fantom çenede diş ısınır, freziniz ısınır, ardından frezinizin kırılmasına sebep olur. Bir diğer noktada dişin dış yüzeyine yaklaştığınızda baskınızı çok azaltmanız lazım. Çünkü çok ince bir mine kenarı kalmış oluyor dişin dış yüzeyinde. Siz baskı uyguladığınızda aniden freziniz dişi kırıp ya da dişi aşındırıp komşu dişe değer. Bu da istemediğimiz bir görüntüdür. Şöyle kavitemin mezyalinde çok incecik marjinal sırt kaldı şurada. Bunu kaldıracağız şimdi. Bunu kaldırırken frezimizde çok minik minik baskılar uyguluyoruz. Destek parmaklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü desteksiz çalıştığınız zaman tüm kolunuzla kuvvet uygulamanız gerekiyor. Bu şekilde kuvvet uyguladığınızda da komşu dişe değmemek elde olmaz. Mutlaka temas edilir ve o dişe zarar vermiş olursunuz. O yüzden biraz daha dikkatli çalışıyoruz.
Hala çok incecik bir marjinal sırtımız var. Marjinal sırtı en son kaldırırken hasta ağzında biz mine keskisi kullanarak bu ince kalan duvarları kaldırıyoruz. Fantom çenenizde de sondla böyle baskı uygulayarak dışa doğru şu ince kalan dokuları temizleyebilirsiniz. Evet, şöyle mezyal duvarımızı kaldırdık. Mezyal marjinal sırtımızı. Şimdi kavitemizin basamağına başlıyorum. Şöyle yapabilirim bu arada. Kavitemi biraz daha buradan genişletebilirim veya basamağımı oluştururken gingival basamağımı füsür frezle biraz daha baskı uygulayarak bu duvarımı biraz dışa doğru genişletebilirim. Basamağımız peki gingival basamağımız ne kadar derinlikte olmalıdır? Gingival basamağımız diş etinin 1 mm üzerinde ve dişin dış sınırından da 1,5 mm genişliğinde olmalıdır. Şöyle onun da sınırlarını çiziyorum. Yaklaşık 1,5 mm dişin içine doğru kavitemi çizdim. Yine bunu belirlerken round frez kullanabilirsiniz derinlik belirlemek için veya direkt füsür frezle yaklaşık 1-1,5 mm derinliğinde veya diş etinden 1,5 mm, 1 mm yukarıda olacak şekilde kavitenizi açabilirsiniz. Şöyle 1 mm yüksekliğimi çiziyorum diş etinden. Sonra kavitemi açıyorum. Frezle çalışırken mutlaka frezimiz dişin uzun aksına paralel olmalı arkadaşlar. Aksi durumda kavitemiz bir yandan geniş olmuş olur. Duvarlarımızdan biri iç bükey, biri dış bükey olmuş olur. Biz bu durumu istemiyoruz çünkü dolgunun tutuculuğunu engeller. Yine aynı şekilde kavitemin basamağını açtım ve arayüzde çok incecik bir mine kaldı. Onu tekrardan sondla baskı uygulayarak kaldırıyorum.
Diğer dişe değmemek için arayüze kama yerleştirebilirsiniz. Şuraya kama yerleştirdiğinizde iki diş birbirinden ayrılır. Daha rahat çalışırsınız. Çıkardığınızda iki diş birleşir. Hasta ağzında da aynı işlemi yapıyoruz. Kama uyguladığınızda dişe kama uyguladığınızda, kama yerleştirdiğinizde, yani şu frezimizi kama varsayarsak şöyle kama yerleştirdiğimizde iki diş arasında şöyle bir diastema oluşur. Boşluk. Burada biz frezimizle çok rahat bir şekilde çalışabiliriz. Çünkü diğer dişe değme korkumuz olmayacak. Hasta ağzında özellikle anterior dişlerde çalışırken böyle kama yerleştirebilirsiniz. Kama yerleştirdiğinizde dediğim gibi iki diş periodontal ligament genişliğinde birbirinden ayrılır. Dişler birbirinden uzaklaşınca da biraz daha rahat bir çalışma alanı oluşturmuş olursunuz. Çünkü diğer dişe değme korkumuz oluşmaz. Evet, kavitemin genel sınırlarını belirledikten sonra ters konik frez ile kavitemin tabanının daha geniş olmasını sağlıyorum. Böylelikle dolgumda ilave bir tutucu alan oluşturmuş olurum. Şu anda kavitemin gingival basamağını düz hale getiriyorum. Evet, kavitemin gingival sınırı dediğim gibi diş etinin 1 mm üzerinde. Tam çizdiğimiz çizgi seviyesine geldik. Gingival sınırımız dişin merkezine doğru yaklaşık 1,5 mm genişliğinde olmalıdır. Ve kavitemizin black bir kavitemizden derinliği de yaklaşık 1-1,5 mm derinliğinde olmalıdır. Açtığımız black 2 kavitemiz şu şekilde arkadaşlar. Evet. Kamamı çıkarıyorum. İki dişim birbirine yaklaşmış oldu. Şimdi burada temizlenebilir bir yüzey alanı ne demek? Biraz daha şu dış sınırımı bukkale doğru alabilirim. Lingualde temizlenebilir bir alanım var. Çünkü buraya ben dolgu yaptığımda dolgu ve diş birleşiminde bazen artıklar kalabiliyor. Bu durumda hasta buraya fırça vurduğunda burayı daha iyi bir şekilde temizler. Black kavitemiz şu şekilde arkadaşlar. Premolar dişimde de black kavite açalım hemen.
Yine aynı kurallar geçerli. Gingival basamağımız premolar dişte de aynı şekilde dişin 1 mm diş etinin üzerinde olmalı. Gingival basamağımız dişin merkezine doğru, yani o merkezine doğru yine 1,5 mm derini genişliğinde olmalı. Aksiyal duvarımın yüksekliği 1-1,5 mm arasında olmalı. Ve kavitemin her zaman için tabanı tavanından, yani pulpal yüzey her zaman için okluzal yüzeyden daha geniş olmalı arkadaşlar. Bu bize ekstradan tutuculuk sağlayacaktır. Bunu ters konik frezle sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, premolar kavitemizde de açtığımız black kavitemiz şu şekilde.